Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu hissedekilere müjde denilebilecek bir haber. Biliyorsunuz ki bu hissede Konkordato ilan edilmişti. Hangi hisse hemen bakalım. yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş saat dokuzu kırk yedi geçe kamu aydınlatma platformu Megapolietilen Köpük Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması genel demişler. Konkordato sürecinden feragat edilmesine ilişkin açıklama. Bakın gayet de güzel, olumlu bir haber. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Şirketimiz Megapolitan A Ş sürdürülebilirlik büyüme stratejisi doğrultusunda yürüttüğü mali yapılandırma ve operasyonel verimlilik çalışmaları sayesinde finansal yükümlülüklerini kendi öz kaynakları ve kurumsal kaynak planlaması çerçevesinde karşılayabilecek duruma gelmiştir diyor. Bu gelişme neticesinde şirketimiz Konkordato sürecinden feragat etme yönünde irade göstermiş ve ilgili mahkemeye gerekli başvuruya ger-, ger-, başvuru gerçekleşmiştir. Megapolitan A Ş içinde bulunduğu yeniden yapılanma sürecini yalnızca bir kriz yönetimi aracı olarak değil, aynı zamanda güçlü bir finansal dönüşüm fırsatı olarak değerlendirmiştir. Bu süreçte üretim kapasitesini ve ticari faaliyetlerini aksatmadan sürdüren şirketimiz borçlarını ödeme konusunda kararlı ya da paydaşlarına güven vermeye devam etmektedir diyor. Bakın arkadaşlar, hissede zaten uzun zamandır bir düşüş trendi vardı. Ne zamandan itibaren başladı? iki bin yirmi dördün beşinci ayında başladı. Buradan lambadan aşağı doğru indi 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 ve desteği şu anda iki lira on iki kuruş arkadaşlar. Bizim için şu aşamada gördüğümüz kadar direncimiz de tepe noktası olan üç lira altmış kuruş. Bakalım arkadaşlar gün içerisinde ve bundan sonra neler olabilir hep beraber bakacağız. İnşallah gönül isteriz ki uçup kaçsın, neticede olumsuz olabilecek bir durum ortadan kalktı gibi gözüküyor. Şirketin fiyatlanması açısından olumsuz olabilecek bir durum. Hayırlısı bakalım, hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.